Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, tilavet secdesiyle alakalı hadis-i şerifler okuyorduk. Dün de izah etmiştik. Tilavet secdesi Kur'an-ı Kerim'de on dört tane secde ayeti var. Bu on dört tane secde ayeti yapıl okunduğu zaman işte kalkıyoruz, Allahu Ekber deyip secdeye gidiyoruz. Ellerimizi kaldırmadan üç kez Subhane Rabbiyel A'la diyoruz. Yeniden Allahu Ekber deyip Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir deyip secdemizi tamamlamış oluyoruz. Burada evla olan şudur. Kur'an-ı Kerim okuyoruz elhamdülillah. Yani oraya geldiğimiz zaman, o ayeti okuduğumuz zaman hemen yapmak. Evla olan budur. Hemen yapmak. Ama işte mesela camilerde mukabele okunuyor değil mi? Şimdi Ramazan'da Allah nasip etse okuyacağız. Her şöyle oluyor mesela, cüz sonunu bekliyoruz. Yani okuyoruz, okuyoruz, okuyoruz. Cüzün sonu geliyor, bitiriyoruz. Ondan sonra cemaatle hep beraber kalkıp yapıyoruz. Böyle de olabilir. Yani az biraz sonra da yapılabilir. Ama mesela kişi kendi okuyorsa evde, kişi Kur'an-ı Kerim kendi okuyorsa o secde ayetini okuduğu zaman hemen sadakallahul azim deyip Kur'an-ı Kerim'i kapatıp hemen secde etmesi bu evladır. Yani makbul olan budur. Ama o da bekleyebilir mi kendi? Bekleyebilir. Yani diyelim ki cüz cüz okuyor, farz edelim ki secde ayetini okudu, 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 okudu. Cüzün sonuna geldi. Ondan sonra sadakallahul azim deyip secdeyi yapabilir. Bu da makbuldür ama dediğimiz gibi uygun olan, evla olan,
Getir getir, burada yer var.
uygun olan hemen okur okumaz yapmaktır.
Allah'ın yeri burada.
Şimdi Ebu Rafi anlatıyor radıyallahu anh. Ebu Hureyre ile radıyallahu anh yatsı namazını kıldık. Ebu Hureyre radıyallahu anh imamlık yapmış. Şöyle anlaşılıyor hadis-i şeriften. Demek ki Efendimiz vefat etmiş. Yani Efendimizin vefatından sonra oluyor bu hadise. Yatsı namazını kıldık. O da yani Ebu Hureyre radıyallahu anh İze semâ'un şakkat bu sureyi okudu. O da onda da kıymetli müminler secde ayeti var. Sonuna doğru. Ondan sonra Ebu Hureyre radıyallahu anh secde ayetini okudu ve namazda secde etti diyor. Namaz esnasında secde yapılıyor kıymetli müminler. Ondan sonra ee, ve namaz bittikten sonra Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyor ki ben Efendimiz aleyhissalatu vesselamın arkasında namaz kıldım. O da bir gün İze semâ'un şakkat suresini okudu namazda. Secde ayetini okuyunca da Allahu Ekber namazda secdeye gitti.
O yüzden Ebu Hureyre diyor ki ben de İze Semâ'ü Şakkat suresini okumaya devam edeceğim ve her secde ayeti geldiğinde secdemi de yapacağım diyor Ebu Hureyre. Yani bu şekilde kendince de Efendimiz'e bağlılığını ifade ediyor. Şimdi mesela kıymetli müminler geçen okumuştuk. E, dünkü veya önceki dersimizde. Mesela Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Cuma günleri sabah namazında Secde suresini okurdu. Secde suresi üç sayfalık bir sure. İlk rekatta iki sayfa, ikinci rekatta bir sayfa. Şimdi o ikinci rekatta rekatın ortasında secde ayeti var. Sayfanın ortasında. Şimdi o secde ayetini okuyunca tabii ki rekatın ortasında Allahu Ekber deyip secdeye gidiyoruz. Hatırlarsınız biz de okuyorduk bir ara. Evet, evet. Cuma günleri sabah namazında. Ondan sonra e, Mevlam yeniden tabii o eski günleri nasip eylesin böyle toparlanmayı. E, şimdi biz de gittik Kabe-i Muazzama'ya. Umre'deyiz. Ondan sonra sabah namazını kılıyoruz. Cuma günü sabah namazını. Şimdi Türkiye'den gidenler buna yabancı. Yani yapmamış adam. Tamam namaz kılıyoruz ama yani hoca efendiler tabii ki ister istemez başka sureleri okuyorlar. Alışık olmadığımızdan dolayı bizim Türkiye'den giden cemaat yani yabancıyız öyle söyleyeyim. Şimdi hoca efendi Cuma günü sabah namazında secde suresini okuyor. Kabe-i Muazzama'nın imamı. Şimdi birinci sayfayı okudu, ikinci sayfayı okudu, o secde ayetine geldi. Allahu Ekber dedi. Hemen rekatın ortasında secde ayeti okunur okunmaz Allahu Ekber dedi, secdeye gidilir. Üç kez Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Allahu Ekber yeniden kalkınır, eller bağlanır ve Hoca Efendi kaldığı yerden okumaya devam eder. Yani yeniden Fatiha okunmaz. Çünkü birinci rekattayız daha. Birinci rekattayız. Kaldığı yerden okumaya devam eder. Okuması bitince rükû secde yapar, ikinci rekata kalkar. Şimdi orada okudu Hoca Efendi, Allahu Ekber dedi o Kabe'nin imamı. Tabii bilenler secdeye gitti. Şimdi bilmeyenler sağa sola bakıyor, ne oldu? Rüküye gitmemiz lazım değil mi önce? Yani e şimdi bilmiyor adam bunu. Böyle bir dalgalanma oldu. Şimdi biz secdeden kalktık, adam rüküye gitti. Öbürü kalktı, Semiallah, öbürü yeniden secdeye gidiyor. E bilmiyoruz yani, bu aslında gitmeden önce anlatılması lazım yani. Cemaate kıymetli müminler bakın böyle böyle cuma sabahları her zaman olmasa da her imam okumuyor onu. Yani bazı imamlar okuyor o sabah namazında secde suresini ya da Mescid-i Nebevi'de oluyor aynısı. Yani bu anlatılması lazım ki yabancılık yaşamayalım. Şimdi namazı kıldık çıktık. Ben böyle gidiyorum otobüslere doğru. İki tane genç arkadaşımız. Aralarında konuşuyorlar. Türk yani duyuyorum ben. Ondan sonra biri diğerine soruyor. Yahu ne yaptık diyor arkadaş. Ben bu namazdan diyor hiçbir şey anlamadım diyor. Öbürü diyor ki ben de anlamadım. Üç rekat kıldık diyor namazı. İkinci rekatta da diyor hoca arkadaş diyor imam için söylüyor. Fatiha okumadı diyor.
Bak yani tamamen başka taraftayız biz. Neden? E bilmiyor ki arkadaşlar. O zannediyor ki üç rekat kıldık. E üç rekat sabah namazının farzı olur mu? Olmaz. Diyor ki ikinci rekatta da diyor Fatiha'yı okumadı diyor. Bir şeye benzemedi bu namaz diyor böyle. Şimdi ben de arkadaşları durdurdum. Anlattım artık. Dedim arkadaşlar böyleyken böyle. Bakın dedim secde suresi okundu. Tilavet secdesi var. Hoca arkadaş yani Kabe'nin imamı Allahu Ekber secdeye gitti. Yani o birinci rekatın içerisinde yapıldı. Yani ayrı bir rekat değil o diye. Arkadaşlar artık böyle bildiğimiz kadar böyle izah etmeye çalıştık. Evet. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Yine Ebu Hureyre bir önceki hadis-i şerifte mesela İze semâ'un şakkat, İnşikak suresi diye geçiyor mesela. Onda Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam secde yapardı. Bir de Alak suresi. İkra bismi rabbikellezî halak diye. Bir de o sureyi okuduğu zaman secde yapardı buyuruyor Ebu Hureyre radıyallahu anh. Evet. Bunlar tilavet secdesiyle alakalı hadis-i şeriflerdi. Bir de kıymetli müminler secdelerden bir de ne var? Bir de şükür secdesi var. Bu az önce okuduğumuz tilavet secdesiydi. Bir de şükür secdesi var. Onu da okuyalım. Sahabe-i kiramdan Ebu Bekir'e radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevindirici bir haber geldiği zaman yahut da herhangi bir şeyle müjdelendiği zaman Allah'a şükür için secdeye kapanırdı. Bu şöyle muhterem Müslümanlar, diyelim ki böyle oturuyorum. Oturuyorum, sevindirici bir haber geldi. Yani mutlu olacağım bir haber geldi. Ondan sonra ayağa kalkıp da secdeye gidebilirim. Yani oturuyorum ya şimdi böyle. Ayağa kalkarım, Allahu Ekber derim, secdeye giderim. Ellerimizi kaldırmıyoruz. Hatta o kadar ki oturduğum yerden de gidebilirim. Şimdi böyle oturuyorum. Birisi haber verdi bana. Güzel bir haber geldi. Telefon çaldı. Kur'an-ı Kerim okuyordum. Hemen şöyle rahleyi çekip Allahu Ekber şükür secdesine gidebiliriz. Yani ayağa kalkmaya bile gerek yok ama kalkarsak da olur tabii ki. Oturduğumuz yerden de oturduğumuz yerden de şükür secdesine gideriz. Ondan sonra namaz değildir zaten. Namazın içinde değiliz. Değil mi? Secdeye gittiğimiz zaman yani Mevlamıza orada Türkçe'de şükredebiliriz secdede. Gittik secdeye, Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi. Şükürler olsun Allah'ım. Ya Rabbi. Ya Rabbi iyi ki bu müjdeyi bize verdin. İyi ki bu haberi bize gönderdin diye o secde esnasında böyle Türkçe Mevlamıza hamd edebiliriz, şükredebiliriz. Çünkü namazda değiliz. Rahat rahat Mevlamızla orada secde dertleşelim. İstediğimiz şekilde konuşabiliyoruz yani. Evet. Yine aynı şekilde diğer bir rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevindirici bir durum geldiği zaman Allah için secdeye kapanırdı. Burada şu da var, abdest olmaya da gerek yok. Mesela tilavet secdesinde abdest aranır. Zaten Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Ama şükür secdesinde abdeste de gerek yok. Direkt git secdeye. Buyur İslam.
Subhan Rabbiyel Âlâ Okumayalım mı?
Okuyalım. Subhane Rabbiyel Ala diyelim üç kez. Ondan sonra da işte dediğimiz gibi gönlümüzden geldiği gibi orada Mevlamızla konuşabiliriz yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Kulun Allah'a en yakın olduğu yer secdedir. Ya bak böyle bir şükür secdesi fırsatı var. O zaman değerlendirmek lazım. Mesela kıymetliler böyle haberler geliyor bize. Ee, sevindirici haberler. Mesela şunu kastediyorum burada. Şimdi haberlere bakıyorsunuz. Ondan sonra yahu arkadaş hep savaş, işte hastalık, fakirlik, şu, bu, bilmem ne. Ya arkadaşım bir sevindirici bir haber yok mu ya? Şimdi oradan biri diyor ki, örnek veriyorum. Şu var ya akrabalardan bizim mesela tanıdıklardan, he, komşulardan, evet onun oğlu hafız olmuş. Kapan secdeye. Şükürler olsun ya, bak acayip iyi bir haber geldi yani. Haberlere baktın mı zaten adamın iştahı kaçıyor. O kadar bakmaya da gerek yok. Ondan sonra aa bak iyi bir haber. Başka örnek veriyorum. Şu adam namaz kılmaya başlamış. Hemen kapatalım secdeye. Veya şu kardeşimiz tesettüre bürünmüş, başını örtmüş. Hemen kapatalım. Bunlar gerçekten güzel haberler günümüzde yani. Aslında olması gerekenler bunlar ama e, bunlar nadir geliyor kulağımıza. Madem böyle bir haber geldi, hemen şükür secdesine kapanmak lazım yani. Ya Rabbi sana şükürler olsun demek lazım. El Fatiha.